Mutluyum abla.
Ne kadar mutlusun?
Çok mutluyum abla.
Neden mutlusun bu kadar?
Çünkü Fener maçı var.
Yok orada ne arıyor? Bu kim abi? Solun orada. Solun orada ne iş var?
Hayır.
Bu kim abi? Baroni. Baroni.
Hayır, hayır içki. Hamlet, içki. Zehirlendim.
Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la. Aç, orospu çocuğu diyordunuz.
Yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu.
Oğlum sen niye defansa yardımcı olmuyorsun ya?
Gizli forvetim ben. Çıkış yok.
Kazanamadınız mı dayağı yersin.
Orospu çocukları.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin. Allah.